Biz kulüplerimizden cuma akşamına kadar biz başvuru yapmayacağız. Görüşleri sunacağız. Yapılacak bir başvuru yok çünkü burada. Birkaç kulübümüz zaten resmi başvuruyu yapmış. Onlarla federasyon arasında bir iletişim olmuş konuyla ilgili. Orta yolda tabii ki bir buluşma olmamış. Ama bunu kulüpler olarak bir ortak görüş sunalım diye bir fikir geldi. Cuma'ya kadar görüşleri alacağız. İşte Cumartesi gelirse, yarın da gelir belki bütün görüşler. Cuma onayı <coughs> sunarız. Cuma akşamına gelirse cumartesi sunarız. Ama dediğim gibi hangi açıdan bakarsanız bakın işin mağdur olanları var, fayda sağlayanları var. Argümanlara baktığınız zaman hangi alternatif olacağına dair çok kuvvetli argümanlar var iki taraf içinde. Euroleague'de karşılaştırılıyor ama Euroleague aynı şey değil. Euroleague biliyorsunuz basketbolda beraberlik diye bir şey yok. 5 kişiyle oynayan bir spor bambaşka bir şey. Dolayısıyla doğru bir karşılaştırma değil. Fakat dediğim gibi geçmiş içtihatlar da var. Grup aşamasıyla ilgili orada bir görüş var. Onu daha detaylı hukukçulara inceleme lazım ama biliyorsunuz UEFA turnuvalarıyla ilgili görüş verebilir. Yerel federasyonlarda yerel rekabet ortamıyla görüş verebilir. Bu konuda UEFA'ya gidecek kulüplerimiz de olabilir. Arzu ettikleri sonuç çıkmadığı takdirde onu da gayet doğal karşılıyoruz. Ama bu hepimiz için de çok böyle her gün sık sık yaşadığımız konu olmadığı için ahkam kesmek de mümkün değil. Hayırlısı olsun diyorum. Playoff konusu daha çok basında gündeme geliyor. Burada etraflıca bir tartışması olmadı. Ama yani bu kadar sezonun 3'te 2'sinin bittiği bir ortamda radikal bir değişikliğe gitmek ne kadar gerçekçi tam emin değilim. Allah'ın izniyle 17 Nisan'da sadece yabancı oyuncu sayısı değil, demin saydığım muhtelif konularda, spor yasası da var bunun içinde, bir istişare toplantımız olacak. Şimdi yabancı kuralıyla ilgili şunu söylemek istiyorum. Bizim arzumuz bu son transfer penceresinde bu konunun netliğe kavuşturulması, 5 yıl boyunca uygulanması. Biz de ona göre hem devre arası hem de yazın planlamamızı yapalım. Ama hem deprem vesilesiyle hem de bu strateji projesinin çok hızlı ilerlememesi sebebiyle olamadı. Mesela bizim gibi eminim diğer kulüpler de şu an önümüzdeki sezon hazırlıklarını, müzakerelerini, pazarlıklarını, eldeki futbolcular olsun veya almak istedikleri futbolcular olsun yapıyoruz. Yapıyorlardır. Gayet normal. Pek çok kulüpte sözleşmesi bitmiş olan oyuncular var. Yeni sezon için şu an ligler devam ederken müzakere edebileceğiniz, transfer anlaşması yapabileceğiniz. Dolayısıyla görünen o ki Önümüzdeki sezona uygulanabilecek somut bir model yok. Ama bizim acelemiz de yok. Bizim için önemli olan doğrunun yapılması. Biz bununla ilgili bir çalıştay yaptık. Görüşlerimizi federasyona topyekün ilettik. Ve bu görüşler çerçevesinde federasyonda bir çalışma yaptı. Bize yaptığı çalışmayı sunacak ve o çalışma çerçevesinde 24-25 sezonu olarak tahmin ediyorum, nasıl bir 5 yıllık planlama olacağını kararlaştırıp sizlere iletip uygulanacak. Şunu söylemek istiyorum. Günlük konularımızın beraber hepinizin bildiği gibi çok derin yapısal problemlerimiz ve çözülemeyecek finansal sıkıntılarımız mevcut. Yani şu gün geldiğimiz nokta itibariyle belki bir bilemediğiniz iki kulüp gemiyi yüzdürüyor. Başta büyük kulüpler olmak üzere hepimizin çok büyük sıkıntısı var. Yani ben Fenerbahçe özelinden söyleyeyim, büyük kulüpler özelinden söyleyeyim, işte 40-45 milyon dolar alırken 4 sene evvel şimdi 10-12 milyon doları konuşuyoruz. Bunu Anadolu'daki takımlar için hesaplarsak onlar da 10-12 alırken şu an 4-5-6'yı konuşuyorlar. Bu rakamlarla bu işler dönmez. Bir de bunun üstüne ana gelir kalemimizin Türk lirası olduğunu düşünürseniz, Türk lirasının durumuna da baktığımız zaman ödemeler yabancı para birimi, gelirler Türk lirası, yani mümkünatı yok. Şimdi biz zamanı oynuyoruz ama Türk futbolu ister istemez bu sorunun çözülemeyeceğini yüzleşmek durumunda. Bir de bunun üstüne, yani bunu hep tekrar ediyoruz, Covid'ler geldi. Bunun üstüne vergi 15'ten 40'a çıktı. Stopaj kesildi. Yani tam bir mükemmel bir fırtına gibi bütün olumsuzluklar üst üste aynı anda geldi. Buna yokmuş gibi davranıp veya bir şekilde var ama biz bu işin içinden çıkarız demek çok gerçekçi bir yaklaşım değil. Yani bu sadece Süper Lig için değil. Yani ben 2018'de ilk kampanyamı yaparken Türk futboluna deniz bitti demiştim. Şu an çok çok daha kötü durumdayız. Tünelin sonunda pek parlak bir ışık değil, hiç ışık göremiyorum. Yani mum ışığı bile görmekte zorlanıyorum. Herhalde birazcık daha bıçak kemiğe dayandıktan sonra oturacağız. Bütün paydaşlar bu işin içinden nasıl çıkacağımızı, başka devletlerin geçmişte kendi futbol sektörünü, endüstrisini nasıl kurtardığını görüp, tekerleği yeniden icat etmeden örnekleri görüp bu işin içinden hep beraber çıkmamız gerekiyor. Şu an kritik bir döneme giriyoruz. Dolayısıyla hakemlerimizin performansı da son derece önemli. Yoğun bir takvime giriyoruz. Şampiyonlar Ligi finalinden önce ligimizi bitirmemiz gerekiyor. Anladığım kadarıyla, yanlışsa düzeltin, Seçim haftasında, hafta sonunda da maçlar oynanmayacak. Dolayısıyla hafta içi maç sayısı da artıyor. Sakatlıklar artıyor. Enteresan bir döneme giriyoruz. Allah sonumuzu hayretsin. Hadi hepinize hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Kolay gelsin.